Düştükten sonraki süreçte Samsunspor kolay badireleri atlatmadı. Yani işte Süper Lig'den sonra TFF 1, TFF 1'den sonra 2B. Ondan sonra tekrar yapılanma çok kolay bir şey değil. Yani şimdi ki ortam tekrar hedefe ulaşabilecek ortam olduğu için bu beklentinin olması gayet normal. Ama bir yerlerden tamamen inşa edilip tekrar yıkıldığı zaman bir şeyleri inşa etmek çok kolay olmuyor. Siz onun planını, projesini, hedefini belirliyorsunuz ama süreç içerisinde o kadar çok şeylerle karşılaşıyorsunuz ki bunları önceden öngöremiyorsunuz. Öngörebileceğiniz şeyler var. Onları gidermeye çalışıyorsunuz ama ekstern faktörleri sizin çok fazla etki alanınız olmadığı için buna çok müdahil olamıyorsunuz. Yani bu süreç bu şekilde algılanmalı diyerekten düşünüyorum. Bunun için söylüyorum. Yıllardır sizin de bildiğiniz gibi Süper Lig'de aynı bizim konumuzda olan diğer kulüplerimiz vardı, şehir kulüplerimiz vardı, futbol şehirlerimiz vardı. Şu anda maalesef onlar isim değiştirerek bazı şehirlerimiz onu bile ne yapamayarak da Türkiye'deki futbol liglerinden yok oldu. İnşallah bu sene nasip olur Süper Lig'e hep birlikte çıkmak ama sizin de söylediğiniz gibi o özlem mutlaka ya bu sezon ya da gelecek sezon mutlaka dinecektir. Çünkü şu anda yapılan yapılanma özellikle oyuncu grubunun yaş ortalamasına baktığımızda gelişimlerine, yani biz geldikten sonra bazı oyuncularımızın gelişimini gördüğümüzde bu hangi ligde olursa olsun Samsunspor bu TFF 1 olur, gelecek sezon Süper Lig olur. Bu kadronun üzerine inşa ederekten gittiği takdirde tekrar o özlenen ve beklenen işte futbolcusuyla, teknik adamıyla, camiasıyla bütünleşmiş bir Samsunspor'u göreceğiz diye ümit ediyorum.
Öncelikle Samsunspor'un hedefi her zaman Süper Lig'dir. Çünkü gerçekten oraya yakışan bir kulüp. Hem şehir olarak hem taraftarı olarak hem stadı olarak gerçekten vizyonlu ve çok iyi bir kulüp. Birçok kulüpte oynadım. Burası da gerçekten Süper Lig'e yakışıyor. Bunu söyleyebilirim. Tabii ki hedefimiz Süper Lig'e çıkmak. Geçen sene maalesef 70 puan topladık ama çıkamadık. Ama bu sene de biraz geriden geliyoruz. Arada sırada istediğimiz, istemediğimiz sonuçlar elde ediyoruz ama çok iyi bir takımımız var.
11 tane maçımız var. Biliyorum taraftarlarımız her zaman destekledi. Bundan sonra da inşallah desteklerler. Her zaman stada gelsinler. İnşallah da hep beraber hem biz sahada onlar da tribünde Süper Lig'e çıkarız. Ya tabii ki biraz tecrübe sahibi olduk. 30-35 yaşına gireceğim. Tabii ki öyle hissetmiyorum ama yani tecrübe edindim oynadığım takımlarda. Arkadaşlarım sağ olsun pozisyona giriyorum, pozisyona sokuyorlar. Doğru zamanda doğru yerde oluyorum. O yüzden de çok fırsat geliyor. Bunları da Allah'a şükür bu zamana kadar değerlendirdim. Bundan sonra da değerlendirmek istiyorum. Daha fazla atmak istiyorum. Daha fazla katkı sağlamak istiyorum. Sonuçta biz atarsak kazanıyoruz öndeki oyuncular. Ben de attığım için işte 13 tane golüm var, 5 tane asistim var. Her maçta inanarak, isteyerek, arzulu çıkıyorum sahaya. Pozisyonlar geldiğinde pozisyonları kovalıyorum, atmaya çalışıyorum. İnşallah da bundan sonra da arkadaşlarım yardım ederse, edeceğine de eminim, atmaya devam edeceğim inşallah.
What you can say we work very hard for that. Especially all the team try to push themselves to be good, and we will pray God and we will do what we have to do, and God will decide after. But everyone work hard for this, for go to Super League. Inshallah, we will see what God will give to us. But inshallah, I think after season, everything will be good for us.
Hedefimiz olan Süper Lig'e çıkmak için elimizden geleni yapıp çok fazlasıyla çalışıyoruz zaten. Tabii sadece biz değil, diğer takımlar da Süper Lig'e çıkmak ve hedeflerine ulaşmak için çalışıyorlar. Biz inşallah elimizden gelenin her zaman en iyisini yaparak, çok fazla çalışarak bu hedefe ulaşmak istiyoruz. Daha sonrasında ne olacağını göreceğiz.